Sultanım. Ne yapıyorsun? Hı? Bulaşık mı yıkayacaksın?
Evet, bulaşık yıkayacağım.
Bu ne?
Güzel görünüyor değil mi? Sesim gitti ya.
Fasulye mi yapacağım bize?
Hı hı.
Ne yapıyorsun?
Efendim, soğan soyuyorum.
Soğan mı soyuyor?
Hı hı.
Ne yapacaksın soğanı?
Onun içine katacağım.
Şimdi doğrayacaksın mı?
Hı hı.
Ne oldu? Ağlıyor musun?
Ay, ağlamıyorum ben.
Ya ne yapıyorsun?
Soğan acı çıktı ya. Kadın kandırdı beni.
Hmm.
Soğanı dedi, acısı yok dedi.
Tüh tüh tüh.
Lan kadın. Öf.
Ağlama ağlama. Evet, kaçıyor.
Gözlerimin içi yanıyor.
Hmm. Geleyim mi geleyim mi?
Dışarısı güneşli, ona bir vurar. Ya. Gözlerimi açamıyorum. Te desene soğan ellerini okşalıyorsun diye ya.
E diyorum soğan ellerini okşalıyor.
Of, yanıyor gözüm. Neyse, bulanık bulanık yapacağız yemeği.
Hmm.
Yoksa sen bana dersin beni aç bırak.
Öyle cehennem ara şikayet edin.
Evet, başlıyoruz.
Kızın derim bana yemek yapmıyor. Hani bunun için hiçbir şey yok. Ne koyacaksın içine şimdi?
Boş tava çünkü. Hı hı.
Yağ mı koyacaksın içine?
E- Evet, yağ koyacağım içine.
Hmm.
Böyle. Bundan bir kadem. Tamam mı?
Şu yağdan. Sıvı yağdan koymuyor mu?
Hangi yerden? İstiyorsan koyayım. Ha.
Kız ikisi de aynı ya. Niye bir ondan bir ondan koyuyor?
O farklı, o farklı.
Allah Allah. Öyle mi?
Birisi sarı, birisi beyaz.
O da senin yağ kabın yani.
Hı hı. Bak, kapalı olur.
Hmm.
Kapandı. Tamam. Bundan da koyayım mı?
Ve sıvı yağ koyuyor. Evet. Üç yağı birbirine karıştırdı. Dördüncü yağı da çıkarmayacaksın değil mi yerden?
Bak.
Evet. Üç farklı yağın karışımı. Gizli formül. Önünüze gelen yağlara karıştırın.
Benim formülüm o. Bakın.
Evet. Bir kaşık da salça koyduk.
Birazcık daha koyalım.
Birazcık daha koyduk.
Açın.
Direkt içine mi dökeceğim?
Evet. Yiyelim. Oldu.
Şimdi mi yiyeceğim?
Hı?
Şimdi mi yiyeceğim?
Hayır, az sonra yiyeceğim.
Akşama mı yiyeceğim?
Niye akşama şimdi yiyeceğiz?
Bebeğim ne yapıyor?
Su koyuyorum.
Su mu koyuyor?
Hı hı.
Bakayım. Pıçır pıçır diyor.
Yeter mi bu kadar? Yeter.
Bilmem yeter mi? Sen söyle bakayım. Peki suyu niye koyduk anlat bakayım.
E sulu istemiyor musun?
Ben mi?
Evet.
Ben karnımı doyurdum az önce.
Ne yedin?
Soğanlara ekmek bandım. Salçalı soğan güzel oldu.
Benden habersiz ha.
Ya baktım.
Geçen de aynısını yaptın ama sen. Ben bulaşık yıkarken gene karnını doyurdun.
Hmm.
Benden habersiz doyuruyor.
Bir de diyor soğanlar burada azalmış, suyunu mu çekti acaba? Sultanım pişti mi yemek?
Evet pişti.
Hmm. Şimdi bu ekmek yemeği niye ekmeksiz mi yeniyor?
Sen ekmeksiz yiyeceksin.
Sen?
Ben ekmekle yiyeceğim.
Hmm, sen yeken ekmekle ben yeken ekmeksiz.
Suyundan mı istiyorsun?
Bana az koy bebeğim.
Niye?
Daha acıkmadım. Ekmeksiz yiyince acıkmıyorum biliyor musun?
Demek ki acıkmışsın. Suyundan koyun bak, suyu çok güzel olmuş.
Oo, dur bakayım. Dur, dur. Gel şöyle.
Ay duman üstünde.
Koy bakayım siniye. Hop.
Koydum.
Tamam.